Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum. Ah, ah, ne kadar güzel bir gün bugün ya. <laughs> Bütün şehir pırıl pırıl, her şey çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Şu Oğuz nerede kaldı? Sabahtan beri onu bekliyorum ya. Of. Gel artık gel. Aa! Ay, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun be? Çekil. Aa! Oğuz!
Bırakın lan kızı. Bırakın kızı.
Oğuz! Yaratıklar şehri basmış. Yürü git be. Yürü lan yürü. Oha Volak.
Kübra bu valok.
Aa, oha, ağzıma tekme attı.
Ah.
Lan vurma. Lan. Geberteceğim seni be.
Bırakın lan kızı.
Geberteceğim. Ah, sanırım Oğuz öldü. Yok, ölmemiş. Şu Volak'a vuracağım.
Kübra
Çekil. Oğuz sana vuruyorum. Çekilsene.
bana vuruyor. Tutup tutup bana vuruyor. Ağzını kırarım seni valok volok dinlememe. Kübra dur Kübra beni dövecek. Ne oldu lan?
Geberttim onu.
Ne oldu? Adam mısın?
Sen de mi istiyorsun dayak? Aa Oğuz yabancı biri. Aa, çok fena dövdü beni ya. Gerçekten çok fena.
Kübra iyi misin?
İyiyim iyiyim, hiç merak etme. Bu harika yumrukların tadına bütün kötüler bakacak. Bütün yaratıklar, bütün cadılar. Aa!
Ay pardon.
Sana dememiştim ama neyse. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Efsane bir oyunda sizlerleyiz. Yepyeni bir oyun. Şimdiye kadarki oynadığınız Tycoon'ların hepsini unutun. Şimdi yepyeni bir Tycoon başlıyor arkadaşlar. Kendi spor salonumuzu yapıyoruz. Yanlış duymadınız. Kendi spor salonumuzu yapıyoruz ama bu spor salonu yapabilmemiz için şehirdeki bu kötü yaratıkların hepsini böyle çat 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 dövmemiz lazım. Ay pardon canım, sana vurmayacaktım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Pardon, sana vurmayacaktım canım.
Gidiyorum ben.
Hepsini pataklamamız gerekiyor ve gerçekten harika bir spor salonu kuracağız arkadaşlar. Ee, siz de lütfen bu videoya hemen şu an like atın ve abone olun. Ee, Han Kanalcığım sanırım bir hayaletle karşılaşmış ve hayaleti ups çat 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 vuruyor. Aha, aa, bana niye vurdun şimdi?
Hayalete gelecekti, sana geldi.
<laughs> Arkadaşlar oyunda haritamızın içinde böyle gördüğünüz gibi bir sürü yaratık var.
Çık.
Bunların hepsi Cadılar Bayramı'ndan kalma. Aa, al sana.
Bırakın Kübra'yı. Ben ben koruyacağım onu.
<laughs>
Oh.
Bazı bazı yaratıklar e, kaçıyor sadece ona vurduğunuzda ama bazıları saldırıyor size, o da vuruyor arkadaşlar ve elinde değnek oluyor, sopa falan oluyor. Mesela bu e, düşük seviye olduğu için hemen vurunca hiçbir şey yapmıyor. Gerçi elli iki level ama korkak bir hayalet. Gel buraya. Demek çocukları korkutursun ha. Al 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 sana, al al al. Kaçma. Ve arkadaşlar böyle kötü yaratıklara vurunca güzel bir şekilde gem salıyorsunuz oyunda.
Ya, of hadi artık. Ne kadar da seviyesi büyükmüş. Ya. Oh kurtuldum. Aha bir tane hayalet daha girmiş. Aa, bir dakika, bu hayalet biraz garip bir hayalet.
A! A!
Aa! Ha Oğuz sen misin? İsmin yazıyor üstünde. Sen de mi hayaletlerden yana oldun?
Ya Kübra ne yapıyorsun ya? Altı üstü bir kostüm giyeyim dedim, onlar gibi gözükeyim. Ne ağzımı burnumu vuruyorsun?
Ay, çok pardon, çok pardon, çok özür diliyorum. Sana o zaman yumruk değil de bir tane hop uçan tekme geliyor. Çat.
Nereye? Ya al, ben de sana atayım o zaman.
Bak bak bak.
Al.
E ne biçim hiç tekme atamıyor bu kız ya valla. Bak bak. Sanki a o vurma ben. A, vurma ben kaçıyorum ya aman.
Yürü git.
Hadi gel beraber yaratıkları keşfedelim.
E,
Hayalet kardeş.
hadi gel. Nerede? Uuu.
Bak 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 şurada bir tane vampir var. Gel gel gel. Selam vampir kardeş. Bak dişlerine baksana.
Ay ne oluyor lan?
Sen orada halter kaldırıyorsun da. Şuna bak şuna şuna. Kardeş vampir misin? Kan emiyor mu?
Lan bir dinlesene bizi. Ağzını burnunu kırarım. Adam ol lan.
Aa kaçıyor.
Aa kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor, bırak onu. Bırak bırak.
Böyle vampir.
<laughs> Gel gel başka yaratıklara bakalım. Dur dur. Şurada şeytan abla var. Yok şeytan değilmiş, tavşan ablaymış. Aa vurma vurma ona, dur dur. Aha cadı abla. Oha cadının burnuna bak.
Bu kim?
Gel Oğuz, çok komik. <laughs> Cadıya burun yapmışlar. Çok komik gözüküyor.
<laughs> O ne lan öyle?
<laughs> Çok komik.
<laughs> Ne oldu?
Aa o da sana vuruyor.
Ah! Lan ağzımı burnumu kırdı, yardım et.
Al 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 al.
<laughs>
Sen nasıl vurursun ona? Bana vurmuyor bak, sadece sana vuruyor şu an.
Aa, belim kırıldı.
Al al. Of of. Ay beni gebertti. Gebertecek beni, öleceğim arkadaşlar. Çok az canım kaldı, kaçmalıyım en iyisi. <laughs> Peşimden geliyor. Arkadaşlar böyle seviyesi yüksek olan yaratıklar peşinizden gelip sizi kovalıyor. Benim peşimde şu an. Lan bırak bunu, bırak şimdi, zaman değil. Ağzımızı yüzümüzü kıracak şimdi. <laughs> Yakalayamaz, yakalayamaz. Salak yaratık. <laughs> Bakayım. Heh, atlattım onu. Evet. Arkadaşlar böyle değişik yaratıklar var gördüğünüz gibi. Şu an bir tane de böyle of çok korkunç bir yaratık var. Çocuğu fena yaptı. Bakayım. Of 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 bu çok korkunçmuş. Baltası var. Al sana balta, al sana balta, al sana balta. <laughs> Al al o al al al. Ah Oğuz bana da vuruyorsun.
Sen niye uçuyorsun? Ya sen niye uçuyorsun?
Ay ben öleceğim. Ben öleceğim şimdi, bir tane daha vursalar öleceğim.
<laughs> Kaç kaç.
Kaçmam lazım, benim peşimden geliyor. <laughs>
Ay kırdım ağzını burnunu, merak etme canım.
İyi oldu sana. Vampir sen de ister misin? Yumruklarımın tadına bak bak. Al al. Çat.
Ay, bu nasıl vampir kaçıyor? Yarasaya dönüşüp kaçacak ayıp olmasa.
<laughs> Aynen. Hadi başka yaratıklara daha bakalım. Hayalet Oğuzcum.
Bakalım.
Aha bir tane de zombik var. Aa, bu, bu ne salak zombik. Baksana ya, şey direğe sıkıştı, gidemiyor.
Aa.
<laughs> Dur it, ittireyim onu, ittireyim ittireyim.
Direkle öpüşüyor gibi.
Dur şöyle. Heh. Heh, çık oradan bak. Sana iyilik yaptım.
Çık salak. Aa Kübra beyni dışarı çıkmış ya, hava aldığı için öyle olmuş.
Aynen, çok mantıklı gerçekten. Sanırım artık beynine oksijen gitmiyor. Şöyle vurup hemen kendine getireyim. Geldin mi kendine?
Ya bir, bir şey diyeceğim ya.
O o o bana vuruyor, bana vuruyor. Oo kaç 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 kaç.
Anam, aa ikisi birbirine dalıyor.
<laughs> Ana aynen Oğuz. Hadi hadi kapışın. Kim dövecek?
Hadi hayalet. Benim akrabam hayalet. Aa vur lan.
<laughs>
Aa hayalet harbi dalıyor ha.
Vallahi. Dur bakayım.
Öldü kardeş, öldü, sakin ol. Sen ne dövüyorsun lan bizim zombiyi?
Oh Oğuz sen de döver. <laughs>
Ya nereye dövecek? Ah la.
Oo ikimize birden. Oo beni gebertti. <laughs>
Kübra ben kafa üstü yığıldım ya.
Ben de ya. Gerçekten çok fena dayak yedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir spor salonu kuracağız. Ee, spor salonu şu şekilde başlıyor. Az önce gösterdiğim gibi dümdüz bir şekilde. Ben birazcık kasmaya çalıştım ve böyle bir şey yaptım. Şurada ilk olarak şöyle bir amcamız geliyor. Böyle kaslı mı kaslı bir amcamız halter kaldırıyor. Ee, daha sonra burada spor yapan harika insanlar var. Gördüğünüz gibi kol kası çalışıyor. Bakayım, bu da kol kası çalışıyor. Bu da kol kası çalışıyor. Hepsinin yüzü de aynı ya.
Kübik.
Efendim canım.
Bu abilerin seviyesi arttırılıyor üstüne bastığında, biliyor musun?
Evet biliyorum ama önce ben bir burayı kurmak istiyorum bak. Ben bir sürü para kastım. Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi beş K param var şu an. Yanlış duymadınız, üç yüz yirmi beş K. Yani buranın hepsini kurabilecek kadar hemen hemen var. Ana şınav çekiyorlar. Ana! Hanımefendi yaramaz kızın ablası mısınız?
Bu pır-
Siz çok benziyorsunuz. Bak bak beni de kaldırıyoruz. <laughs>
<laughs> Ben de şuna bak.
Hadi daha çabuk çalış, yapabilirsin. Dur bakayım bunun da.
Oha bu da beni kaldırıyor.
Ha bu da ana saçlarına bak, ne güzelmiş saçları da, jilet gibi böyle kaygan şey gibi. Evet buraları açalım.
Ben de yapacağım Kübra gibi. Kübra bir sürü para kasmış.
Evet ben biraz fazla para kasmışım ama çok güzel olmuş bak. Aa üç yüz K istiyor ama üç yüz K'm yok diye. Aa arkadaşlar param bitti bile şimdiden ya. Çok zormuş ya.
E iki tane yer yaptın ya. Ne, nasıl bitecek?
Vallahi anlamadım ya, çok çabuk bitiyormuş. Neyse şurayı açalım. Aa, oo bir saat kırk dört dakikası varmış. Yuh. Oyunda para kasmanın e, hiçbir yolu yok arkadaşlar. Sadece games kasabiliyorsunuz. O da bunlarla böyle halter kaldırarak. Ay halter beni kaldırıyor şu an yalnız. <laughs> Evet.
Devam edin askerlerim.
Aha. Aha volak geliyor. Arkadaşlar ya çok korkunç bir yaratık. Şuna baksanıza. Ay, çok korkutucu. Gel bakayım bir tane.
Gel gel gel. Al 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 al. Of. Of. <laughs> Yaprak gibi uç, uçtum. Aa, kovalıyor beni şu an. İmdat! Peşimde bir volak var, imdat. Gel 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 gel. Ops. Al al al. Ah ben daha çok dayak yedim sanki. Kaçmalıyım kaçmalıyım. Şeytan abla, şeytan abla kurtar beni. Dur şeytana vurdurtayım da şeytan dövsün onu. Bakayım. Yok ya, şeytan abla hiç dövmüyor onu. Uf. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Al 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 al. Ah ben çok dayak yedim, kaç. <laughs> Ya hala peşimde, hiç pes etmiyor. Aha vallahi geliyor. Geliyor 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 geliyor. Hop hop. Of. Kaç kübik kaç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Aa, geliyor geliyor. Aa, aa. Hayır, öldürecek beni, imdat imdat.
Geleyim mi yardıma?
<laughs> Yok yok, ben bunu şimdi var ya burada köşeye sıkıştırıp sıkıştırıp vuracağım. Hmm, nerede kaldı acaba bakayım. Aha, aha burada saklanmış o da. <laughs> Hayır. Arkadaşlar çok çok güçlü bir volaktı yani, yaratıktı. O yüzden e, zor öldüreceğim ya da öleceğim. Dinlene dinlene dövüyorum onu. <laughs> Gerçekten dinlene dinlene dövüyorum onu. Bakayım şurada mı? Kesin burada. Al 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 al. Uf. İşte başardım. Ben kazandım. Kübik kazandı. <laughs> Çok güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Ben çok eğleniyorum ya. Şimdiye kadarki oynadığım gerçekten en harika Tycoon diyebilirim. Mutlaka oynayın. Ee, oyunun ismi neydi arkadaşım?
Oyunun ismi canım tam olarak şöyle geçiyor. Böyle new miv de vardı. Tamamını mı söyleyeyim?
Evet lütfen. Çünkü oynamak isteyen kardeşlerim sonra küsüyor bana niye söylemedin diyor.
Tabii parantez içi. <laughs> O kadar detaylı söylüyormuşum.
<laughs>
Yok, New Floor Gym Tycoon.
New Floor Gym Tycoon arkadaşlar. G Y M Tycoon yazsanız çıkıyor zaten ama e, normal oynadığımız e, G Y M Tycoon değil, yeni çıkan bir oyun bu. O yüzden oynayanı biraz az görürsünüz zaten. Bence bunu mutlaka oynayın. Gerçekten efsane bir oyun.
Süper abi, süper. Ben bayıldım şu ana kadar.
Değil mi?
Kesinlikle oynayın arkadaşlar.
Şu an cadı dövüyorum. Cadıların cadısı gel buraya. Kübik seni gebertecek çünkü bugün Cadılar Bayramı.
Aa.
Yes, kübik kazandı. Evet. E, şu anda üç yüz yetmiş iki K param oldu. Ay bura benim yerim değilmiş. Burası bu kardeşin yeriymiş. Peki. Şimdi e, spor salonunu kuranlar var arkadaşlar. Onların göstermek istiyorum. Bakayım buradaki kurmuş mu? Biraz da olsun. Yok, bu da kuramamış tam. Benimle aynı seviyede hemen hemen. Şu an kendi evimi bulamıyorum ya. Kendi evimi bulamıyorum. Allah'ım benim evim neredeydi ya?
Kübra sesime gel.
Sesine, sesini çok yakından duyuyorum ama evimi bulamıyorum.
<chuckles>
<laughs> Evet. Şöyle ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim bakalım. Burası mı? Bakayım, bakayım, bakayım. Yok, burası değil.
Bu, bu arada oyundaki her şey e, gitgide zorlaşıyor aşırı derecede.
Değil mi?
Onu da söylemek istiyorum. E, mesela ben sporcuların hepsini çok rahat geliştirebiliyordum. Şu anda hiçbirini geliştiremez oldum. Bir tane sporcu geliştirmek için bile yüz yirmi k para istiyor.
Evet. Evet, gerçekten öyle. Yani e, hızlı oynanılabilecek bir oyun değil. Ya bir, benden bir şey join yap istiyor. Dur bakayım, ben bir join yaptım ama neye join yaptım?
Kavgaya gidiyorsun galiba.
Bilmiyorum ki. Bir şey join yap diyor sürekli böyle. Ben de dedim ki bir join yapalım bakalım ne istiyormuş bu. Bu arada böyle halterleri kaldırıp kendinizi güçlendirebiliyorsunuz. Ana, arenaya geldim. Ana, biriyle dövüşeceğim. Hii, üç kişiye bir kişi. Üç kişi dövüşeceğiz mi burada şimdi?
Siz hayaleti de alacaksınız galiba.
Galiba. Aa, bana vurma, ona vur. Bak onun sopası var, bizim yok. Oyunda böyle turnuvalar düzenleniyor arkadaşlar. Hadi. Ya gel buraya, gel gel gel.
Bu-
Vuramıyoruz ki hiç ya. La sen niye bana vuruyorsun manyak? Gidip ona vur. Lan öldürdünüz beni be. Öldürdünüz kübiği ya.
Kübik öldün mü?
Yok, ölmedim. <laughs> Şimdi şu çocukla ortaya olduk. Heh. Gel gel, gel buraya lan. Gel buraya, gel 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 gel. Peluş kafa. Gel. <laughs> Hadi. Gel hadi gel, yumruğumun tadına bakmalısın.
Aa, Allah senin cezanı vermesin. Beni öldürdü ya. Boynumu kırdı. Gerçekten çok gıcıkmış ya. Evet, evimize sonunda dayak yesek de dönebildik arkadaşlar. <laughs> Hemen şurayı geliştirelim bakalım. Geliştir, geliştir, geliştir. Aa, bunlar geldi. Vay, yeni spor aletleri geldi. Ne kadar istiyor? üç yüz elli iki K. Ay, çok istiyor arkadaşlar ya. Gerçekten çok istiyor ya. Bu oyunda para biriktirmek de çok zor. Yani e, spor salonunuzu geliştirmek çok zor. Ben oynarken bir tane spor salonu gördüm ve full içinde bir sürü şey vardı arkadaşlar. Mesela şurada gördüğünüz bu anlamsız şey ne biliyor musunuz? Bu bir havuz. Yüzme, olimpik yüzme havuzu yani. Çok güzeldi. Ama bizde maalesef henüz açılmadı. Çünkü paramız yok. Açanlar var mı bilmiyorum.
Oyna oyna.
Efendim canım?
Kübra'cığım oyna oyna oyna. Benim adım Kübra Nisa.
<laughs> Evet. Bakayım başka var mı? Yok.
Nerede bu kız ya? Yemin ediyorum videonun başına gördüm, daha sonra göremedim. Kübra'cığım
Evet ya arkadaşlar, oyunun haritası o kadar büyük ki kayıplara kayıp oluyorsunuz yani. Hakan ağacığım, evinin oraya gel istersen, ben de kendi evimin oraya geleyim. Sonra orada buluşalım.
ben senin evinin oradayım zaten. Ben ayrılmıyorum ki. Ben buraya müdavimi oldum buranın.
Ay sen hayaletsin doğru, ben seni görmezden geliyorum görünce de. Diğer hayaletlerden sanırım ben. Gel canım. Gel hayaletciğim, gel yanıma gel.
Ee. Oo, çok güzel olmuş dükkanın ya.
Evet.
Sanki kendi dükkanımda gibiyim.
<laughs> Evet, gerçekten çok güzel ve Oğuzcum biliyor musun? Şurası e, kocaman bir olimpik havuz olacak ileride.
Neyi?
Buraya bir olimpik havuz yaptıracağım.
Yalan söylüyorsun.
Yok, yalan söylemiyorum.
Hani ah ayağımı kırarım burada atlarsa.
<laughs> Yani ama olacak şimdi, böyle olmamış hali bu.
Böyle olimpik havuz mu olur?
Bir dakika, şu an üç yüz seksen k param oldu. Şurayı açayım.
Aç aç aç.
Aa, e, e, bir tane bu adam gelecek diye mi bu kadar para verdim? Çok saçma. Neyse ama arkadaşlar aç, açtıkça daha da çok para kasılıyor. Yani hızlı kasılıyor.
Adamları geliştirince daha da çok oluyor o burada.
He öyle mi? Ama param yok zaten.
Evet.
Hakan ağacım neredesin?
Gel benim dükkanımı da göster.
Ha tamam, geliyorum. Senin dükkana geliyorum. Bakalım Hakan ağacım neler yapmış arkadaşlar. Hemen bir bakalım bakalım bakalım. Koş kübik koş koş koş. Evet geldim.
Lan dü- dükkanıma adamlar bastı Kübra. Ağzını burnunu kırarım lan.
Lan sen gelmiş kimin mekanında kimi dövüyorsun be?
Ha, sen kimin mekanında kimi dövüyorsun lan ha? Torum lan ben. Ah korum.
Al al al. Al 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 al. Ha, böyle vururlar. Gel.
Ha, ah. Adam ol. Lan beyler benim spor salonunda beni dövüyorlar. Dalsanıza.
<laughs> Ah Oğuz, biz de biz birbirimize. <laughs> Onu bırakıp birbirimize vurmaya başlamışız.
Birbirimize kırdırdı.
<laughs>
<laughs>
Ay. Ya gitsene be, git.
Ağzını burnunu kırarım ha. Adam mısın lan sen?
Evet. Bok Boksörüz biz, tamam mı?
Oy, kemiğini kırdık.
Boksör, boks, boks, boks. Gel canım gel.
Bir, bir şey söyleyeceğim.
Senin bir dükkana bakalım.
Çocuk acaba beni sokaktaki bir hayalet zannedip dalmış olabilir mi?
Ana evet. <laughs> Çok mantıklı, hiç öyle düşünmemiştim. Bakayım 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 spor salonu. Benimkiyle aynı, sadece bir tık eksik. Ben şurayı açmıştım. Sonra zaten açamamıştım.
Ama benimkilerin hepsi gelişti. Sporcuların hepsi gelişik.
Ha, o yüzden. Peki, çok güzelmiş gerçekten. Arkadaşlar geldik süper bir oyunun sonuna.
Eyvallah.
Ben bu oyuna bayıldım. Oyunun ismi G Y M Tycoon yazarsanız çıkıyor. Birinci değil ikincisine tıklayın. Çünkü bu oyun yepyeni olduğu için kimse bilmiyor. Ben bayıldım, cidden bayıldım. Oynadığım en harika Tycoon diyebilirim yani. Yanımdaki hayalete de çok teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar Han Kanal ve Kübra Nisa'nın kanallarına abone olmayı unutmayın. Pratik Oyun'a da lütfen abone olun. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.